Merhaba çocuklar, bir masalım var sizlere. Diyarların birinde bir ejderha ve terbiyecisi varmış. Bunlar günlerce iyi geçinirken, bir gün ejderhanın sırtında engin denizlerin üzerinde uçarken ejderha terbiyecisinin elini ısırmış ve terbiyeciyi denize düşürmüş. Ejderha uçarak uzaklaşmış. Terbiyeci de zar zor yüzerek krala gitmeyi başarmış. Durumu krala anlatmış. Kral da bu ejderhayı bulup öldürmeye karar vermiş. Terbiyeci ve adamları yola koyulmuş, ejderhayı bulmaya başlamışlar. Dere tepe gitmişler, ejderhayı ve ailesini bulmuş ve saldırmışlar. Ama ejderha ağzında ateş püskürtmüş. Adamlar korkudan çekinmişler. Ejderha, aileme karışmayın yoksa yakarım sizi demiş. Adamlar geri çekilip gitmiş. Masalımız burada bitmiş. Yazan Sorin, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.